Arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün on ikinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi şiir ünitesi sonu ölçme değerlendirme çalışmalarıyla baş başa olacağız. Şimdi isterseniz hızlıca sorularımıza geçelim, vakit kaybetmeyelim. Bu arada kanalımıza abone olursanız ve beğeni tuşunu da like'larsanız çok teşekkür edeceğim. Aynı zamanda katıl üyemiz olup avantajlı imkanlardan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar, ünite sonu ölçme değerlendirme sorularımız ve yazılıya hazırlık sorularımızın ilki şu. Diyor ki aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru kelimeyi, kelimeleri yazınız. Dikkat edin, noktalı yerlere kırmızı renkte cevaplarını yazdım. Hemen bakalım. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda bazı şiir anlayışları ortaya çıkmıştır. Bunlardan ilki öz şiir olarak da adlandırılan saf şiir anlayıştır. Burada saf şiiri noktalı yerle yerleştireceğiz. Önemli temsilcileri arasında zaman, rüya, hay- hayal kavramlarını sıkça kullanan Ahmet Hamdi Tanpınar, e, çile şairi olarak adlandırabileceğimiz Necip Fazıl Kısakürek, Fahriye Abla şiiriyle de tanınan Ahmet Muhip Dıranas ve benzerleri sayılabilir. Evet, noktalı yerlere ilgili şairleri yazıyoruz. Diğer e, cümleye devam edelim. Bir diğeri bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk yılları arasında etkili olmuş, öncülüğünü Nazım Hikmet'in yaptığı toplumcu gerçekçi şiir anlayışıdır. Bu şiir anlayışında fütürizm akımının etkisi vardır. Milli edebiyat zevkini sürdüren şiir anlayışında Ahmet Kutsi Tecer, bayrak şairi olarak adlandırılan Arif Nihat Asya anlayışın önemli temsilcisi.
Ahmet Ahmet.
Gelelim B kategorisine. B kategorisinde e, numaralarla verilen ve eserlerle verilen şair eser eşleştirmesi bize sorulmuş. Değerli öğrencilerim, İlhan Berk'e ait eser E, e seçeneği olan Mısır Kalyon İğne, Turgut Uyar'a ad-, e, ait eser D seçeneğindeki Tütünler Islak, Arif Nihat Asya'ya ait e, eser B seçeneğindeki Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Haydar Ergülen'e ait eser F seçeneğindeki Karşılığını Bulamamış Sorular adlı eser ve beşinci maddedeki Necip Fazıl Kısakürek'e ait e, eser A seçeneğindeki Kaldırımlar olacak. altıncı maddedeki Cahit Zarifoğlu'na ait eser C seçeneğindeki Yedi Güzel Adam olacak ve yedinci maddedeki Atilla İlhan'a e, ait eser ise Ç seçeneğindeki e, Sisler Bulvarı olacak. Yani yukarıdan aşağıya saydığımız zaman E, D, B, F, A, C ve Ç şeklinde sıralamamız gerekiyor. Şimdi geliyoruz bir diğer sorumuza. C kategorisinde bir şairi tanıtmış ve bize bu şairi e, sormuş. Değerli arkadaşlar, paragrafta tanıtılan şair Nazım Hikmet'tir. E, Nazım Hikmet'in Rubailer, Saat yirmi bir yirmi iki şiirleri gibi çalışmalarında lirizmi güçlüdür. Aynı zamanda Rubailer gibi çalışmalarında e, divan şiiri geleneğinden Kuvayi Milliye Destanı, Simavna Kadısıoğlu, Şeyh Bedrettin Destanı adlı eserlerinde de halk şiiri geleneğinin etkisi görülür.
Dördüncü soruya geliyoruz. Aşağıdaki sanatçıların hangi şiir anlayışına bağlı olduğunu boş bırakılan yerlere yazınız diyor sorumuz. Arkadaşlar Aşık Veysel yirminci yüzyıl halk şiiri geleneğine ait bir şairimizdir. Ee, Orhan Şaik Gökyay milli edebiyat zevkini sürdüren şairlerimizdendir. Melih Cevdet Anday garip akımı e, yani birinci yeniye mensup bir şairdir. Ülkü Tamer ise ikinci yeniye mensup bir şairdir. Değerli arkadaşlar geliyoruz beşinci soruya. Beşinci soruda diyor ki yukarıdaki parçadan hareketle ikinci yeni şiiriyle ilgili çıkarımlarınızı aşağıdaki boşluklara yazınız. Değerli arkadaşlar bu metni öncelikle okuyorsunuz ve bu metinden hareketle çıkarımlarınızı yazıyorsunuz. Şimdi ben sizin adınıza kendi çıkarımlarımı ortaya koyuyorum metinden hareketle. Bir, garip akımına tepki olarak doğmuştur. İki, şiirde zorlayıcılık, anlam kapalılığı, soyutlamayı benimsemişlerdir. Üç, halk şiirine uzaktırlar, hatta onu görmezden gelirler. Eski şiirle bağları oldukça zayıftır. Dize anlayışı ve sözcüklerle oynamaya yönelmişlerdir. Bu yönüyle eski şiirle bir ilişki kurabilirler. Ama eski şiirle bağları zayıftır. Ee, değerli arkadaşlar ikinci yeni şiiri, ikinci yeni şiiri önceliği biçime vermiştir. En belirgin özellikleri gerçeküstücü anlayışlardır. Aklın mantıksal gerçek üstücülükte e, garip e, anlayışından daha ileriye ne yapmışlardır? Gitmişlerdir. Çünkü garip akımı ilk dönemlerinde gerçek üstücülüğü e, benimsemiş ama e, daha sonra bunu e, fazla önemsememiş. Ama e, gerçek üstücülükte ikinci yeniler daha bilinçli olarak bu akımı benimserler. Evet, parçadan bunları çıkarabiliriz. Siz de farklı cümlelerle bunları e, yazabilirsiniz hocanız isterse. Evet, gelelim bir diğer e, soruya. Değerli arkadaşlar, diğer sorumuzda e, iki dörtlük verilmiş. Tanıdığım bir ağaç var, etlik bağlarına yakın, saadetin adını bile duymamış. Tanrı'nın işine bakın. Geceyi gündüzü biliyor, dört mevsimi, rüzgarı karı, ay ışığına bayılıyor ama kötülemiyor karanlığı. Bu e, metin parçasından diyor hareketle şairin bağlı olduğu şiir anlayışını ve özelliklerinden beş tanesini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar bu şiirin şairi Melih Cevdet Anday'dır. Melih Cevdet Anday, Orhan Veli ve Orhan Oktay Rifat'la beraber Garip Akımı hareketini başlatmıştır. Melih Cevdet Anday. Bu topluluğun akılcı ve toplumsal çizgide eser veren, şiirini duygudan daha çok aklın egemenliğine bırakmış olan önemli bir şairdir. Kısaca maddelersek Garip Akımı'nın yani birinci yenilerin özelliklerini beş madde olarak söylersek, şiirde her türlü kurala ve belirli kalıplara karşı çıkmışlardır. Şiirde ölçü, kafiye ve dörtlüğe karşı çıkmışlardır. Şiirde şairaneliği, mecazlı söyleyiş ve sanatları kabul etmediler. Süslü, sanatlı dile karşı çıkıp sade bir dil kullandılar. E, şiirde o güne kadar işlenmedik konuları ele aldılar ve konuşma diliyle günlük sıradan konuları işlediler.
e, şeklinde e, maddelerle biz bunu e, ifade edebiliriz. Ben bir maddede fazla yazdım sizin için. Siz de bunu ortaya koyarsınız. Değerli arkadaşlar, şimdi yedinci sorumuzda iki şiir verilmiş ve bununla ilgili bir karşılaştırma yapılmış. Şiirleri lütfen okuyun. Şiirleri okuduğunuz zaman e, şiirlerle ilgili konu, e, dil anlatım, söyleyici gibi özellikleri şimdi beraber yapacağız. Şiirleri şu anda siz e, okuyun arkadaşlar. İsterseniz durdurun. Ben uzun olmasın diye video okumuyorum. Hemen sorunun cevabına e, geçiyorum. Sorunun e, cevabında bizden sevgili arkadaşlar e, bu şiirin e, karşılaştırılması istenmiş. Her iki şiir. Birinci olarak tema e, istenmiş. Değerli arkadaşlar, birinci şiirin teması karşılıksız aşktır. Sevgiliye duyulan aşktır diyebiliriz. E, ikinci şiirimizin teması ise hayat mücadelesi, yani ekmek parası için çekilen çileler diyebiliriz. Konu olarak aşık olduğu bir kıza olan karşılıksız bir aşk e, birinci e, şiirimizin e, konusu olarak ifade edilebilir e, ve karşılıksız bir aşk bu. E, ikinci şiirimizde ise gariban Anadolu gencinin hayata atılırken çekeceği çileler ve toplumun gerçek yüzü e, ifade edilmiş, konu edinilmiş. E, ikinci şiirimizde de bu e, veriliyor. Dil anlatım olarak e, genel olarak açık, anlaşılır, sade bir dil e, kullanılmış her iki şiirde de. O açıdan her ikisine de açık, sade, anlaşılır bir dil kullanılmıştır diyebiliriz. E, söyleyici biliyorsunuz arkadaşlar, e, şair adına şiirde duygu ve düşünceyi dile getiren kurmaca kişidir. Aynı anlatıcı gibi, e, hikaye ve romandaki gibi. Burada tabii platonik aşkı yaşayan kişi şairdir. E, tabii bir kurmaca anlatıcı ağzından da anlatıyor diyebiliriz. Fakat şair burada platonik aşkını ne yapmakta? Dile getirmekte. Diğerinde de şair e, duygularını e, toplumcu gerçekçi, gerçekçi bir anlayışla ifade ederken e, şiirde şairin adına söyleyen bir kurmaca kişi de diyebiliriz. Şair kendisi onun ağzıyla ne yapmakta? İfade etmekte. E, gelelim şiir anlayışlarına. Birinci metin garip e, akımıyla beraber ikinci e, yeni, ikinci yeni e, kaynaşmış diyebiliriz bu şiirde. Dolayısıyla gariple ikinci yeniyi kaynaştıran bir e, şiir yapısı olmasına rağmen iki akımdan da ayrı soyut bir şiire yönelmiştir şair. Özdemir Asaf'ın şiirlerinin temelini hayattan düşünce ve felsefeye, felsefeden de eşyaya ve hayata geçiş yapan bir anlayış oluşturur. İkinci metindeki şiir anlayışı ise toplumcu gerçekçi şiir anlayışına göre e, bir şiirdir e, ve bu anlayışa göre yazılmıştır. Toplum gerçeğini dile getirmiştir. Bundan dolayı toplumcu şiir anlayışına göre yazılmıştır diyoruz. Ve geliyoruz bir diğer e, soruya. E, verilen sorulara göre yerleştirmemiz istenmiş aşağıdaki parantez içine. Diyor ki sekizinci soru. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri Cumhuriyet döneminde ortaya çıkan şiir anlayışlarındandır? Bunlar A, C, Ç ve G seçeneklerinde verilmiş. Saf şiir, toplumcu gerçekçi şiir, garip akımı şiiri, ikinci yeni şiiri.
Dokuzuncu soru şöyle. Yukarıda harf ile gösterilen kutuculuk, kutucuklardan hangisi ya da hangileri bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz kırk arasında toplumcu gerçekçi anlayışı eser vermiş? Bunlar Nazım Hikmet ve Atilla İlhan'dır. Onuncu soru şöyle. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri saf şiir anlayışı doğrultusunda eserler vermişlerdir? D ve E seçenekleri, yani Ahmet Muhip Dıranas ve Necip Fazıl Kısakürek. On birinci soru. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri Monna Rosa, Bir Bayrak Rüzgar Bekliyor, Çile, Galile Denizi eserlerini yazmıştır? Bu şairler Necip Fazıl Kısakürek, Sezai Karakoç, Arif Nihat Asya ve İlhan Berk'tir değerli arkadaşlar. E, F, yumuşak G ve İ seçeneklerini buraya yerleştiriyoruz. Ve on ikinci soru. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri milli edebiyat zevk ve anlayışını devam ettiren eserler vermiştir? Değerli arkadaşlar, yumuşak G ve I seçeneklerini, kutucuklarını işaretliyoruz. Arif Nihat Asya ve Ahmet Kutsi Tecer. on üçüncü soru. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri imgeli, kapalı söyleyişin ilke edinildiği şiir anlayışıdır? G seçeneği, yani ikinci yeni şiir e, imgeli, kapalı söyleyişi ilke edinmiştir. Ve on dördüncü soru. Yukarıda harf ile gösterilen kutucuklardan hangisi ya da hangileri Orhan Veli, e, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'in öncülüğünü yaptığı şiir akımıdır? Ç seçeneği arkadaşlar, garip e, şiir akımı, e, Orhan Veli, Oktay Rıfat ve Melih Cevdet'in öncülüğünü yaptığı şiir akımıdır. E, ilgili yerlere bunları işaretliyorsunuz. Geliyoruz bir diğer soruya. Asaf Halet Çelebi'nin H adlı şiiri on beş ve on dokuzuncu soruları bu metne göre cevaplayınız diyor. Şöyle bir okuyalım şiiri. H. Vurma kazmayı Ferhat. H'nin iki gözü iki çeşme ah. Dağın içinde ne var ki güm güm öter. Ya senin içinde ne var Ferhat? Ejderha bakışlı H'nin iki gözü iki çeşme ve ayaklar altında yamyassı, kasrında Şirin de böyle ağlıyor Ferhat. Evet, şimdi arkadaşlar on beşinci soru şöyle. Yukarıda okuduğunuz metnin hangi şiir anlayışı doğrultusunda yazıldığını metinden örneklerle açıklayınız diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Asaf Halet Çelebi Batı'yı taklit etmeyen, kendi kültürümüz ile Doğu kaynaklarından beslenen şiir anlayışının öncülerindendir. Şiirlerinde mistik bir hava bulunan sanatçı tasavvufa, Asya inançlarına, Budizme ait kavramlara da çokça yer vermiştir. Bu paragrafı yazmamız yeterli olacaktır. on altıncı soruda ise Ferhat, kazma, dağ, kasr kelimeleri size neleri çağrıştırmaktadır? Aşağıdaki boşluklara yazınız e, diyor çocuklar. Şiirde halk hikayesi bağlamında değerlendirilebilecek ve şiirin çözümlenmesi ve yorumlanmasında anahtar kavramlar olarak düşünebilecek çeşitli motifler vardır.
Bunlar işte Ferhat, Ferhat ile Şirin hikayesidir bu arkadaşlar. Ferhat ile Şirin hikayesindeki e, kavramlar ve motiflerdir. Burada kazma hikayede geçen külünk motifini temsil eder. Ferhat, Şirin'in isteği doğrultusunda su getirmek e, için Bisütün dağını külünk ile delmeye gider. Dağ burada, e, dağ motifi hikayenin de ana motiflerinden biridir. E, şair dağ motifini Ferhat'ın dağ kazmayı vurup dağdan güm güm ses çıkmasıyla, yani sesel bir duyumsamayla verir. E, sessel bir duyumsamayla verir. Dağ hikayeye de konu olan Bisütün dağıdır. Kasr ise, e, kasr motifi ise Ferhat ile Şirin'in birbirlerini gördükleri yerdir. on yedinci soruya geliyoruz. Metnin temasını dizelerden hareketle bulunuz. Değerli arkadaşlar, burada beşeri aşktan ilahi aşka yolculuk vardır diyebiliriz. E, çünkü burada şair tasavvufi bir manada bu konuyu işlediği için e, şairin e, şair kişiliğinden de hareketle beşeri aşktan ilahi aşka yolculuğa bir e, çağrışım yaptırdığını da söylemek mümkün. Ve on sekizinci soru, metinden açık ve örtük iletilere örnek veriniz demiş. Mesela H'nin iki gözü iki çeşme derken burada e, eski yazıyla güzel H dediğimiz, içten gelen H dediğimiz e, harfi kastetmekte. Güm güm öter derken dağın içinden güm güm ses geliyor derken burada da e, gene bir örtülü ileti olduğunu ifade edebiliriz. Ejderha bakışlı H'nin iki gözü iki çeşme derken burada gene harften bahsediyor. Harf e, genellikle eski e, yazıda çocuklar ah minel aşk kelimesinde H harfinin e, iki boşluğundan göze benzer e, iki damla yaş aktığı gösterilir. Bunları e, anımsatıyor bize. Gelelim e, çoktan seçmeli sorularımıza, yani e, ölçme değerlendirme sorularımızın test sorularına. yirminci soru şöyle. Yukarıda Cumhuriyet dönemi şiiri anlayışları ile ilgili numaralandırılmış ifadelerden hangileri doğrudur? Denizli seçeneği doğrudur. bir, dört ve beş, yani saf şiir anlayışında dil titizlikle işlenmiş, güzel ve etkili söyleyiş önem kazanmıştır. E, şiirdeki kafiye, ölçü, redif gibi öğelerin önemsiz olduğunu savunan garip akımı şiirlerinde süslü bir dil tercih etmemiştir. E, Beşinci maddede ise ikinci yeni şiir anlayışında kapalı anlatım, soyut kavramlar ve çağrışımlar öne çıkmıştır. Bu üç madde bir, dört, beş sorumuzun cevabıdır. yirmi birinci soruda ise verilen dörtlükte ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz diyor. Burada Denizli seçeneğine e, ulaşılmaz. İmgeli, kapalı bir söyleyiş söz konusudur diyor. Hayır, burada gayet açık, anlaşılır bir şekilde e, şair duygularını ifade etmiştir. Dolayısıyla Denizli seçeneği doğrudur. yirmi ikinci soruda aşağıda verilen bilgilerden hangisi saf şiir anlayışı için söylenemez e, diyor. Edirne seçeneği Orhan Şaik Gökyay. Bu anlayışta eserler vermiştir diyor. Hayır, e, bu yanlıştır. E, Orhan Şaik Gökyay e, saf şiir anlayışında eserler vermemiştir. Bir diğer soruya geliyoruz. E, verilen şiir parçası ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır e, diyor yirmi üçüncü soru.
E, ah bu türküler, türkülerimiz ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter dağ dağ yayla yayla, köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Değerli arkadaşlar, Ceyhan seçeneği yanlıştır. Söz sanatlarına yer verilmemiştir diyor. Hayır, burada söz sanatlarına yer vermiş. Ana sütü gibi temiz diyor, ana sütü gibi candan. E, dolayısıyla e, burada sevgili arkadaşlar bir benzetme yapmış. Söz sanatlarına yer var. yirmi dördüncü sorumuzda diyor ki yukarıda verilen numaralandırılmış cümlelerin hangilerinde yazım yanlışı vardır? Değerli arkadaşlar, Bursa seçeneği iki ve üçte çocuklar kuşların ağaçtaki yuvalarını düzeltiyorlar derken oradaki eki e, bağlaç değil e, e, ilgi ekidir, e, aitlik bildiriyor. Ağaçtaki derken e, da diye bitişik yazılması lazım. Sinemaya saat kaçta gidelim diye sordu derken orada da kaçta olacak arkadaşlar. E, ünsüz benzeşmesi e, yapılması lazım. Dolayısıyla D yerine T yazılması lazım. iki ve üçüncü cümlelerde e, a, yazım yanlışı var. yirmi beşinci soruya geliyoruz. yirmi beşinci soruda aşağıdakilerin hangisinde yay ayraçla gösterilen yere farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Edirne seçeneği adı ne olursa olsun iki nokta üst üste dülgerlik, duvar ustalığı, baca temizleyiciliği şeklinde e, yapacağız. E, iki nokta üst üste burada e, örnekler verildiği için e, iki nokta üst üste konmuş. Aynı zamanda örnek verildiği için de küçük harfle başlamış. Eğer iki noktadan sonra cümle niteliğinde bir e, yapı gelseydi o zaman e, büyük harfle başlanırdı. Burada örnek verdiği için küçük harfle başlamış arkadaşlar. Doğru cevap Edirne seçeneğidir. Gelelim bir diğer soruya. Diğer sorumuzda arkadaşlar diyor ki bu dizelerde kişileştirilen varlıklar aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Aheste çek yürekleri mehtab uyanmasın, bir alemi hayale dalan ab uyanmasın. Burada mehtab, ab e, kelimeleri e, arasında kişileştirme yapılmıştır. E, mehtap yani ay e, ve su e, yani orada denizi kastediyor. E, uyanmasın diyor. E, dolayısıyla e, bunları ne yapmış? Kişileştirmiş. Adana seçeneği doğru cevap. E, otuz ikinci soruda aşağıdaki şairlerden hangisi şiirlerini farklı bir anlayışla yazmıştır diyor. Burada Erdem Bayazıt e, Denizli seçeneği. Diğer e, şairlerimiz üzerinde sarf şiire uygun şiirler yazmışken Erdem Bayazıt onlardan ayrılıyor. Dolayısıyla Denizli seçeneği doğru cevaptır. Ve otuz dördüncü soruya gelelim. Cumhuriyet dönemi halk şiirinin önemli temsilcileri arasında Aşık Veysel, nokta nokta, Davut Sulari, nokta nokta, Şeref Taşlıova gibi isimler sayılabilir. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Abdurrahim Karakoç, Karakoç ve Feymani, Aşık Feymani getirilmelidir. O zaman şöyle olmalı. Cumhuriyet dönemi halk şiiri dönemi temsilcileri arasında Aşık Veysel, Abdurrahim Karakoç, Davut Sulari, Aşık Feymani, Şeref Taşlıova gibi isimler sayılabilir. Doğru cevap Adana seçeneğidir.
Geliyoruz otuz beşinci soruya. Koyun verdi, kuzu verdi, süt verdi, yemek verdi, ekmek verdi, et verdi, kazma ile dövmeyince kıt verdi, benim sadık yarim kara topraktır. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Bursa seçeneği söylenmez. Tam kafiye ve kelime biçiminde redif kullanılmıştı diyor. Değerli arkadaşlar, burada e, yarım kafiye kullanılmış. Süt, et, kıt kelimelerindeki T sesleri yarım kafiye, verdi, verdiler rediftir. E, redif doğru kelime e, şeklinde kullanılmış ama e, normal kafiyemiz e, yanlış söylenmiş. E, doğru cevap yarım kafiye ve e, kelime biçiminde redif denmeliydi. Bundan dolayı Bursa seçeneği doğru cevap. Yani yanlıştır. otuz altıya gelelim. E, bu dörtlükte diyor aşağıdakilerden hangisi yoktur? Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor, çöllerde kalmış gibi yanıyor, yanıyorum. Bütün gemicilerin ruhu bende yaşıyor, başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Burada arkadaşlar telmih sanatı yapılmamış. Yani hatırlatma sanatı yapılmamış. Ee, çöllerde kalmış gibi yanıyor, yanıyorum derken belki aklınıza Leyla Mecnun gelebilir ama hayır. Burada Leyla ve Mecnun'dan bahsetmiyor. Bu çok uzak bir ihtimal e, arkadaşlar. Ama söyleyici var, benzetme var, hece ölçüsü var ve kafiye ve redif var. Dolayısıyla e, sevgili arkadaşlar, doğru cevabımız Denizli seçeneği. Bu soruyla beraber videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Üçüncü ünite, yani şiir ünitesi, ünite ölçme ve değerlendirme çalışmalarını beraberce yapmış bulunduk. Bu sorular vasıtasıyla hem yazılıya çalışmış olacaksınız hem de e, kitabınızdaki soruları çözmüş olacaksınız. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Şimdiden gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Kanalımıza katıl üyesi olursanız değişik avantajlardan da faydalanacaksınız. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet ediyorum hepinizi. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.
Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular.
Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.